Şimdi yine Ekrem İmamoğlu'yla devam edeceğiz.
Evet.
İstanbul Belediye Başkanı iki bin yirmi yedi Avrupa Olimpiyat Oyunları'nın İstanbul'da yapılması için bir anlaşma imzalamaya gitti Roma'ya. E, fakat o anlaşmayı imzalamak için gittiği heyetle birlikte oldukça konuşuldu. kırk beş basın mensubu vardı yanında.
Evet.
Toplamda zannediyorum bir yetmiş üç kişiden oluşan bir heyetle birlikte gitti. Şimdi neler söyleyeceksiniz? Gerçekten kaldıkları otel, oradaki standartları çokça konuşuluyor ama detayları sizden almak isterim. Buyurun.
Şimdi tabii Türkiye'de tasarruf tasarruf diye bağıranların, bu noktada Sayın Cumhurbaşkanımızı, AK Parti hükümetini eleştiren kişilerin aslında neler yaptığı çok net ve açık bir şekilde ortaya çıkmaya başladı. Şimdi bakın, özellikle ben bizi izleyen izleyicilerimize şunu söylemek isterim. Biliyorsunuz ben milletvekili olmadan önce Beyaz T V'de görevimin başındaydım ve bizler yurt dışına Sayın Cumhurbaşkanımıza giderken davet edildiğimiz zaman ona eşlik ediyorduk.
Evet. Evet.
Bizler gittiğimiz bütün yurt dışı gezilerinde birkaç tane ülke hariç, onun da neden olduğunu söyleyeceğim. Her zaman yemek paralarımız, otel paralarımız ve oradaki bütün harcamalarımızı kendi kurumlarımızdan aldığımız paralarla yapıyorduk.
Elbette.
Bütün basın mensupları bunu bu şekilde yapıyordu. Yani sadece Sayın Cumhurbaşkanı'nın uçağıyla gidip geliyorduk. Bunun sebebi de şudur ki, biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı çok yoğun bir gezi dönemi geçiriyor. Dönüşte uçakta basın mensuplarıyla bir araya geliyor. E, uçağa binmezsek kendisiyle görüşebilme imkanımız tabii ki zor olduğundan dolayı uçakta kendisine eşlik ediyoruz. Yani şimdi Sayın Ekrem İmamoğlu yurt dışına giderken bütün gazetecilerin paralarını ödüyor. Otel paralarını ödüyor. Gece yemek paralarını ödüyor. Şimdi anlatacağım o işleri. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı ile beraber isterse elli tane gitsin, isterse on tane basın mensubu gitsin, herkes parasını kendi ödüyor. Sadece birkaç tane ülke bütün gelen heyeti misafir etmek istedi. İşte bunlardan bir tanesi Birleşik Arap Emirlikleri'ydi.
Evet.
Yani dedi ki ben buraya gelen basın mensupları dahil herkesin odalarını veya işte odalarında buradaki kahvaltılarını, öğle yemekleri biz devlet olarak karşılayalım dediler.
Bir misafirperverlik gösterdiler.
Orada da Türkiye evet, misafirperverlik gösterdiler.
Evet.
Çok da teşekkür ediyoruz kendilerine. Ama onun dışında hiçbir şekilde yine devlet bir ücret ödemedi.
Evet.
Şimdi,
Ama böyle bir algı oluşturuldu.
şimdi böyle bir algı oluşturuldu.
Ya ben de defalarca gittim ama yani şöyle zannediliyor ve insanlar bana da soruyorlar bunu.
Zannediliyor ki evet,
E, Duygu Hanım e, sizi işte devlet tarafından götürülüyorsunuz sizler ve her şeyiniz karşılanıyor. Bu olur mu? Bu hak mı diye. Hayır, bizim kurumumuz karşılıyor diyoruz ama böyle bir algı oturmuş durumda.
evet, evet. Ama böyle bir şey yok.
Yok.
Bu yalan.
Evet.
Yani Sayın Cumhurbaşkanımızla beraber, evet, aynen öyle.
İçtiğimiz suyu bile kendimiz ödüyoruz. Evet, orada.
Giderken Sayın Cumhurbaşkanımızın uçağıyla gidiyoruz. Gelirken oradaki yattığınız, yediğiniz, içtiğiniz ne varsa size ait bir şekilde süreç geçiyor. Şimdi ben bir bakayım dedim. İtalya'da bunlar ne yapmışlar? İtalya'da çok güzel bir otelde kalmışlar.
İtalya'da pahalı bir memleket tabii.
Ee, Roma'da güzel bir otelde Yani zannediyorum oda fiyatları beş yüz euro ile iki bin beş yüz euro arasında değişen oda fiyatlarının olduğu odalarda kalınmış. Tabii kimin kaç liralık odalarda kaldığını bilebilme ihtimalimiz yok.
Yok.
Bunu e, onların yetkililerine sormamız lazım. Akşam oradan birkaç tane muhabir tanıdığım benim var.
Hı hı.
Telefonla aradım. Ne yaptınız dedim. Akşam yemeğe götürdüler dedi. Ne yediniz, ne içtiniz yemekte bir anlatın dedim. Çünkü milletin parasını toplayıp gidip orada gazetecilere yemek yediriyorlar, içiriyorlar ya. Burada neler yenilmiş, içilmiş diye sordum. Bu arada şunu söyleyeyim. İsteyen istediği gibi içki içebilir. Beni hiç ilgilendirmiyor. Bu tamamen Allah'la insanların kendi arasında olan bir meseledir. Bu açıdan söylemiyorum ama siz şimdi gazetecileri yemeğe götüreceksiniz. Orada şarapları açacaksınız. Güzel bir balık restorantında yemekleri yiyeceksiniz. Hepsini yedikten sonra da bunun parasını İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ödetmeye kalkacaksınız. Sonra da bize kalkacaksınız, tasarruf tasarruf diye bağırmaya kalkacaksınız. Ya İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı ben geçen seçimde de söylemiştim. Cumhurbaşkanlığı seçimi için veya önümüzdeki süreç, iç, süreç içerisinde kendilerine P R yapabilmek için vatandaşın parasını babalarının çiftliği gibi harcadıkları bir sürece girdik. Hadi gittiniz İtalya'ya. İtalya'daki rezilliği anlatayım size. Bir, Roma Belediye Başkanı ile görüşecekmiş.
Neler olmuş orada?
Randevusu varmış. Roma Belediye Başkanı Vatikan'da çok özel bir toplantısı olduğu için Ekrem İmamoğlu görüşmeyi iptal etmiş. Bir.
Programda olmasına rağmen mi iptal edilmiş?
Evet, aynen bu şekilde. İki, çünkü gazetecilere bildirilmiş orada.
Hı hı.
Ama böyle bir toplantı yok. İki, İtalya Milli Olimpiyat Komite Başkanı toplantıya geliyor. Esniyor dört beş defa. on dakika sonra önemli bir işi olduğu gerekçesiyle bütün basın mensuplarının önünde kalkıyor ve gidiyor. Ekrem İmamoğlu'nu da orada tek başına bırakıyor.
Kimle görüş? Niye gitmişler o zaman? Kimle görüşmüşler?
Şimdi Duygu Hanım, rezilliğe bakar mısınız?
Ne yapmaya? Yani bir karşılığı yok mu o zaman?
Sen İstanbul Belediye Başkanısın. Uçak tut. Roma'da birinci sınıf otel ayarla. Gazetecileri al yemeğe götür. Senle orada on dakika içerisinde seni dinlesin komite başkanı. on dakikada on beş dakika bilmiyorum ne kadar. Erken ayrılmam gerekiyor diye çeksin ve gitsin. İşte Türkiye'nin itibarını zedeleyen adamlar bunlardır.
Hı hı.
Ya Allah aşkına Sayın Cumhurbaşkanımızın Cumhurbaşkanı olduğu dönemden bugüne kadar hiç böyle bir hadiseyle karşılaşabilir misin? Türkiye'yi hiç böyle bir durumun içerisine sokar mı?
Mümkün değil. Görmedim.
Ama Ekrem İmamoğlu akşamleyin bir balıkçıya gidelim. Yine balıkçı. İşte orada gazetecilerle şarap içelim, yemek yiyelim diye buradan uçak tutuyor, oralara gidiyor bu işe.
Özel bir uçakla gitmişler galiba.
Evet, özel uçakla gidiyor. E şimdi soruyoruz biz.
Devlet meselesi mi bu? Hayır. Oraya gidilen mesele de yani özellikle olimpiyatla ilgili meseleyle ilgili kimlerin gitmesi lazım Duygu Hanım? Spor muhabirlerinin gitmesi lazım.
Evet.
Değil mi? Peki Nevşin Mengü'nün ne işi var mesela? Ya da diğerlerinin ne işi var orada? Bunlar spor muhabiri mi? Onlar da gelsinler, geçsinler, birazcık da eğlensinler. Ondan sonra geri dönsünler diye gezi yapıyorlar. Ve bugün Nevşin Mengü'nün bir konuşmasını dinliyorum.
Hı hı.
Konuşmada ne diyor? Ben zaten bu geziye gidemezdim ki diyor. Benim böyle bir param yok diyor.
Bizim boyumuzu aşar diyor. Gelsin bir konuşmayı verelim mi?
Gelsin buyurun bakalım.
Bir verelim bakalım gazeteci Nevşin Mengü neler söylemiş.
Herkes kendi parasını ödesin derseniz tahmin ediyorsunuz ki yani bizim burada öyle bir kendi cebimizden böyle bir şeyi hangi siyasinin uçağına biniyorsak onun parasını biz ödeyelim. O bizim boyumuzu kat be kat aşıyor.
Evet. Bu bizim boyumuzu kat be kat aşıyor diyor. Şimdi bunu kendi için rahatlıkla söylüyor ama ya AK Parti ile birlikte giden gazeteciler için de canhıraş eleştiriler yapıyor.
Niye? E Cumhurbaşkanımızın uçağına binen gazeteciler paralarını ödüyor da siz niye ödemiyorsunuz arkadaş?
Kendi paralarını ödemesine rağmen.
C H P'li olunca devletin parasıyla gidecek, AK Partili olunca kendi cebinden mi gidecek? Böyle bir mantık olabilir mi? Nasıl AK Parti e, hükümeti de böyle bir gezi yaptığı zaman oraya giden kişiler aynı şekilde cebinden ödüyorlarsa masraflarını siz de ödemeyi öğreneceksiniz. Tasarruf böyle olur. Öyle kalkıp da sözde bu işlerle olmaz. Neymiş? Biz bu parayı ödeyecek durumda değiliz. E gitmeyin kardeşim o zaman. Niye gittin sen mesela oraya soruyorum. Sporcu musun sen? Bu ülkeyle ilgili olarak, bu olimpiyatlarla ilgili neyi konuşmak üzere sen gittin? Niçin gittin oraya? Tek bir sebebi var. Gelecekler, dolaşacaklar, eğlenecekler, gelecekler. Böyle bir sistem olamaz. İşte Ekrem İmamoğlu'nun Türkiye'ye getirmek istediği sistem budur. Cumhuriyet Halk Partili yandaş medyacılarını yedirsin, içirsin, gezdirsin, devletin de parasından bunu kullansın sistemidir. Çok açık ve net ortadadır.
Ha, kendileri ödeseler gidebilirler yani istedikleri kadar gidip gelebilirler ama kendileri ödemiyorlarsa gerçekten İstanbul halkı için de üzücü bir durum.
Evet. Gitsinler. Duygu Hanım, İstanbul'da ben İstanbullu değerli hemşehrilerime defalarca kez söyledim. Deprem bütçesi düştü kıymetli hemşehrilerimiz. İstanbul'da reklam bütçesi arttı. Paralarınız nereye gidiyor? İşte buralara gidiyor. Yarın deprem olsa Nevşin Mengü geçsin, onun arkadaşları geçsin, o geçsin, bu geçsin, dolaşsın. Ama sizinle alakalı depremle ilgili konulara bütçe yok. Niye? Ekrem Bey'in reklamına para lazım. Ben hep bunu söylüyorum. Ve bunu söylemeye de devam edeceğiz. Ama aziz milletimizin bir tercihi vardır. Tercihine saygı duymak zorundayız. Ama vatandaşlarımıza da bunların bu fütursuz harcamalarını da göstermek zorundayız diye düşünüyorum. Evet.
Evet, şimdi gazeteci Levent Gültekin'e gideceğiz. O da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve yanındaki heyetin Roma gezisini eleştirmiş efendim. Buyurun.
Bir belediye başkanı hangi sıfatla uçak kiralıyor? Dünyanın neresinde bir belediye başkanı böyle bir toplantıya bizim paramızla uçak kiralayacak? Gazetecilerin her birinin otel masrafı yirmi otuz bin lira olduğu söyleniyor. Ülkenin belediye başkanı kırk üç kişi götürüyor. Baban parasıyla mı götürüyorsun? Cebinden mi veriyorsun? Sana kim verdi böyle bir hakkı? Mesele yandaş yaratma. Çünkü bu böyle insanları böyle işlere davet ettiğinizde bir süre sonra aleyhinize yazamaz hale geliyor.
Evet.
Bakın çok değişik bir şey söylüyor Levent Bey.
Eleştirmiş. Doğru bulmuyor.
Bu tip kişileri böyle sürekli götürmeye başlarsanız belli bir süre sonra aleyhinize yazamaz hale geliyor diyor. O zaman buradan şunu mu anlayacağız? Yani bunu ben demiyorum, Levent Bey diyor. O zaman bu geziler bir anlamda da rüşvet olmuş olur. Öyle değil mi? Yani bu niteliğe doğru gitmiş olur. Bugün Levent Bey'i ben kendim telefonla aradım ve bir konuda da kendisine bir konuyu söyledim. Çünkü videonun bir kısmında uçakla Cumhurbaşkanı'nın gidip gelmesini eleştiriyorsunuz ama aynısını yapıyorsunuz dedi. Hayır.
Bu AK Parti politikasıdır gibi bir şey söylüyor devam.
Evet. Evet. AK Parti, hayır kesinlikle. AK Partili, e, AK Parti dönemi içerisinde Sayın Cumhurbaşkanımıza yurt dışına giden gazeteciler paralarını kendi ceplerinden öderler. Bunu kendisine söyledim. Bu da kendisi bu konuyu bilmediğini, yani bu konuyla ilgili bilmediğini, bilmiş olsaydı o konuyu da söyleyebileceği konusunda bir şey söyledi ve kapattık. Gayet nezaket içerisinde bir konuşma oldu.
Hiç duymamışlar mı çevrelerinden acaba?
İşte mesele bu. Bakın, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yıllar boyunca yanlış yere, yalan yere yaptığı algı budur. Evet.
Evet, şimdi devam edelim. Biliyorsunuz uzun zamandır e, C H P'nin bazı belediyeleri alması sonrası, buyurun lütfen.
Bu arada resimleri de şöyle göstermeden geçmeyelim.
Buyurun.
Bak şöyle beraberler.
Roma gezisinden görüntüler efendim.
Evet, geziler. Yani arayla aralarında bazıları, herkesi kastetmiyoruz. Yani aralarında bazı tanıdıklarım da var. Gerçekten yani kendi parasını ver desem verebilecek insanlar da var ama onlar da artık bu töhmetin altında kalmış durumdalar.
Ya da gitmesi gereken. Evet.
İşte kaldıkları otel. İşte böyle. Oh, Ekrem İmamoğlu.
Şık, güzel bir otel, evet belli ki.
Şık, güzel bir otel değil mi? Evet. Parasını İ B B ödüyor tabii. Çünkü kötü bir otelde kalmazlar. Vatandaşın parası. İstediğine peşkeş çekebilecek durumdalar artık. O yüzden görüyorsunuz böyle yerlere götürüyorlar. Evet. Sonra da kalkacaksınız. Bizim e, milletimiz hakkında da konuşmalar yapacaksınız. İşte sonra da böyle fotoğraflar veriyorlar. Güzel güzel. Murat Ongun'la. Tabii burada oda fiyatları çıkmış ama bundan daha ucuz birkaç oda daha olduğunu ben tespit ettim ama bin iki yüz yetmiş yedi euroya var.
Oldukça yüksek fiyatlar, evet.
iki bin sekiz yüz euroya odalar var. Şimdi ben mesela merak ediyorum. Gökhan Günaydın, sen nasıl bir odada kaldın? İ B B'nin parasıyla. Yani sen niye gittin oraya onu da anlamış değilim. Seni niye götürdüler? Akşamleyin neredeydiniz? Nerede yemek yediniz? Faturalarını kimler ödedi? Bunları da sormadan geçmeyelim. Evet.